Başarılı bir girişimci olabilmek için iş yaparken gerçekten tutkulu olmak önemlidir. Çünkü tutku zorluklarla karşılaşıldığında ve engellerle karşılaşıldığında sizi motive eder ve devam etmenizi sağlar. Her başarı ve başarısızlık deneyiminin bir öğrenme fırsatı olduğunu da unutmamak gerekiyor aslına bakarsanız. Başarısızlıklardan ders çıkararak ve her deneyimden öğrenerek gelişmek başarılı bir girişimcinin yolu üzerinde önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Sami YILMAZ, 95 doğumluyum, Konyalıyım. Konya Karatay'da kütüğümüz. Akabinde 4 kardeşiz. Birinci, yani ilk en büyüklerim diyebilirim. Fen Lisesi mezunuyum. Akabinde elektrik elektronik mühendisi olarak üniversitemizden, Karatay Üniversitemizden mezun oldum. İş hayatımıza Karatay Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra 2020 yılında pandemi dönemi bayağı zorluydu. Bir zorlu süreç vardı. Hem dünya genelinde hem de bizde bir zorlu süreç vardı. Mezuniyetimle birlikte pandemi nedeniyle zorlu bir dönemde iş bulma sürecine girdim. Ancak kendimi bu zorlu dönemde farklı bir yaklaşımla buldum. Buharlı dezenfektan cihazı üretmek için Ar-Ge çalışmalarına başladım. Hem işte pandemi dönemiyle hem de şeyle bağlantılı olsun diye iş yapabilmek için. Ve bu projeyi Konya Büyükşehir Belediyesi'ne sundum. Konya Büyükşehir Belediyesi projeyi çok beğendi. Bu proje benim iş hayatıma başlamamı sağlayan ilk adımdı. Böylelikle başladık. İş hayatımdaki en önemli dönüm noktalarından birisi Türkiye'deki ilk 5G fuarındaki girişimimi tanıtmaya karar verdiğim noktadır. Bu projeyi fuarda işte sunduk. Burada çok önemli bağlantılar, networkler elde ettik. Bu networkler sayesinde kariyerim çok daha farklı bir noktaya ulaştı. Bu benim için önemli bir dönüm noktası diyebilirim.
Talisa Mühendislik, gıda, otomotiv gibi sektörlerde kalite kontrol, iyileştirme aşamalarını firmaların iyileştirme projelerini yapıyor. Mühendislik projesi olarak anahtar teslim projeleri sunuyoruz. Şimdi genel olarak ya bizden bir proje talep ediyorlar, hatlarındaki bir sıkıntıyı iyileştirmeyi ve veya firma ziyaretlerinde optimal olabilecek işler hususunda istişarelerde bulunuyoruz. İyi şeyleri herkes anlatıyor. Bir de girişimciliğin hani herkes girişimci olması gerekiyor aslında. Ama ben sıkıntılı bir anımdan bahsetmek isterim. İş hayatımda yaşadığım en sıkıntılı süreç pandemi döneminde mezun olmuş olmam ve iş bulma sürecinde karşılaştığım zorluklar oldu. Ancak bu zorlu süreçler beni motive etti ve yeni fırsatlar arayarak kendimi geliştirmeye odaklandım. Ayrıca her adımımda kendimi geliştirmeye ve daha iyisini başarmaya motive eden birçok anı yaşadım. Özellikle projelerimin başarılı bir şekilde tamamlanması ve olumlu geri bildirimler almam beni daha da ileriye taşıyan en önemli motivasyon kaynaklarımdan birisi oldu. Hayatımda birçok rol modelim oldu. Özellikle girişimcilik dünyasında başarı elde etmiş, kariyerinde ve teknoloji alanında öne çıkmış liderler benim için büyük bir ilham kaynağı oldu. Bu kişilerin deneyimlerinden, başarı hikayelerinden ve karşılaştıkları işte zorluklar olsun, şeyler olsun işte ve bunları nasıl aştıkları. Çok şey öğrendim bunlardan. Onları takip ederek, hayat hikayelerini okuyarak. Onların motivasyonları, kararlılıkları ve yenilikçi yaklaşımları benim de kendi girişimlerimde ve projelerimde daha da ileriye gitmemi için çok büyük bir itki gücü oldu. Her biri iş dünyasında başarıyı nasıl yakalayabileceğim konusunda bana rehberlik ettiler. Ve onların izinden gitmek kendi başarı hikayem için benim için son derece önemli ve değerli bir adım oldu. Benim için en önemli düstur sürekli olarak kendimi geliştirmek ve yeniliklere açık olmaktır. Her proje veya girişim kişisel ve profesyonel olarak daha ileriye gitmek için bir fırsattır. Bu nedenle her yeni projeye veya işe kendimi daha iyi getirebileceğim bir öğrenme ve büyüme fırsatı olarak görüyorum. Yeniliklere açık olmak, değişen pazar koşullarına ve teknoloji trendlerine uyum sağlamamı sağlıyor bu değişkenlik. Ayrıca dürüstlük ve özveri, bunlar da benim için iş hayatımda çok çok önemli şeyler. İşimi yaparken her zaman dürüst ve şeffaf olmayı ve verdiğim sözleri tutmayı ilke edindim. Özverili çalışma ve başarılı Yani özverili çalışma olsun, işte başarıya giden yolda en önemli adımlardan birisi. Her projeye tam kalple bağlanarak en iyi sonucu elde etmeye çalışıyorum. Son olarak eklemek istediğim şey, işime olan tutkum da benim için çok önemli. Tutku beni motive eden ve işimde her zaman en iyisini vermeme yardımcı olan güçlü bir itici güçtür. İşimi sevmek ve tutkuyla yapmak her gün daha fazla ilerlememi sağlıyor. Ve işime olan bağımlılığımı arttırıyor aslına bakarsanız. Bu nedenle beraber iş hayatımdaki en önemli düsturların arasında kendimi sürekli geliştirmek, dürüstlük, özveri ve işime olan tutkum yer alır. Yeni girişimciler için en önemli tavsiyelerimden birisi tutkularını takip etmeleri olacaktır. Başarılı bir girişimci olabilmek için iş yaparken gerçekten tutkulu olmak önemlidir. Çünkü tutku zorluklarla karşılaşıldığında ve engellerle karşılaşıldığında sizi motive eder ve devam etmenizi sağlar. Ayrıca cesurca adım atmak da çok önemli bu konuda. Başarı genellikle konfor alanınızdan çıkıp risk almayı gerektiriyor. Yani risk almadan bir başarı elde etmek, konfor ortamından çıkmamak, cesur olmak, yenilikçi fikirler geliştirmek ve bu fikirleri hayata geçirmek için gerekli. Yani cesaret girişimcilerin başarılı olabilmesi için önemli özelliklerinden birisi. Her başarı ve başarısızlık deneyiminin bir öğrenme fırsatı olduğunu da unutmamak gerekiyor aslına bakarsanız. Başarısızlıklardan ders çıkararak ve her deneyimden öğrenerek gelişmek başarılı bir girişimcinin yolu üzerinde önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. İçlerindeki potansiyeli keşfetmeye ve sürekli olarak kendilerini geliştirmeye odaklanmaları çok önemli. Girişimcilik yolculuğunda sürekli olarak öğrenmek ve büyümek başarıya giden yolda kritik bir faktördür.
İsmim Ahmet Uğur Koca, Konyalıyım. Üniversitedeyim şu anda. Üçüncü sınıfım yönetim bilişim sistemleri. Sami Bey'le yaklaşık olarak bir iki yıldır beraber çalışıyoruz. 2 yıl öncesinde ilk kontağımızı gerçekleştirdik. Ondan sonrasında da beraber devam ettik. Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Sami abiyle uzun yıllardır iş hayatındayız aşağı yukarı. Bu süreçte onunla çalışmak gerçekten çok keyifliydi. Sami abinin işine olan tutkusu, kararlılığı ve Çalışma azmi her zaman ön plandaydı. Onun haricinde de takım çalışmasına önem veren, çalışanlarına karşı her zaman değerli bir takım üyesi olarak bakan bir kişi. Bu takım ruhunu her zaman canlı tutmaya yönelik gerek aktiviteler olsun, gerek konuşmalar olsun kendisi bir şeyler yapıyor. Onunla çalışmak hem iş hem de kişisel büyümemize katkı sağlıyor diyebiliriz ve kendisinden öğrenecek daha çok şeyimin olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Yeni girişimcilere tutkularını takip etmeleri, cesurca adım atmaları, her deneyimden öğrenmeleri ve sürekli olarak kendilerini geliştirmeye odaklanmaları tavsiye ediyoruz. Bu özellikler başarılı bir girişimcinin anahtarı olduğunu düşünüyorum nacizane.